Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Merge Fellas oynayacağız. Brainrot karakterleri şu an çok ünlü.
Boneca Ambalabu.
Yani akım akım diyelim.
Cappuccino assassino. Frigo Camelo.
Hem ünlü hem akım.
Frigo Camelo.
Bu yüzden bu oyun da akım oldu.
Boneca Ambalabu.
Ben de bu oyunu oynuyorum.
Lirili larila.
İnsanlar canlı yayında bu oyunu oynar.
Cappuccino assassino.
Ben normal videoda oynarım.
Frigo Camelo.
Arkadaşlar, bugün BS videosu yok ya, BS değil de başka bir video daha gelmesini planlıyorum.
Cappuccino assassino. Boneca Ambalabu. La vacca Saturno Saturnita.
Yani
Frigo Camelo.
işte öyle. Ne videosu olduğuna daha karar veremedim.
Scimpanzini bananini.
Zaten birkaç gündür video atmıyorum.
Burr baloni lulilolli.
Short videosu atarım gibi.
Scimpanzini bananini.
Short videosudur.
Lirili larila.
Uzun videodur. Belki Bedwars uygulamasından oynarız.
Boneca Ambalabu.
Ya da başka bir oyun oynarız.
Frigo Camelo.
Bedwars uygulamasındaki PUBG ama benden almıştı.
La vacca Saturno Saturnita.
Aa, tung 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 sahur olacak arkadaşlar. Bak aşağıdan görünüyor.
Tung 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 sahur.
Tung tung tung. Arkadaşlar trararero trarara'yı bir garip söylüyor.
Boneca Ambalabu. Cappuccino assassino.
Trararero trarara diyor.
Frigo Camelo.
Böyle diyor aynı.
Lirili larila.
Hemen. Arkadaşlar ben Tralalero Tralala'yı ve Boneca Bombardiro Crocodilo'yu
Boneca Ambalabu. Scimpanzini bananini. Frigo Camelo.
hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Bunu söyleyeyim.
Cappuccino assassino.
Sebeplerini biliyorsunuzdur zaten.
Camelo. Boneca Ambalabu.
Ne kadar özür dileseler de geçti.
La vacca Saturno Saturnita.
<clears throat>
Boneca Ambalabu.
Arkadaşlar Bırbır Patapim'in birleşmiş halini merak ediyorum ben bu oyunda.
Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini.
Hile açmayı bilsem hile açıp bakmayı çok istiyordum.
Lirili larila. Boneca Ambalabu.
Ama onu da bilmiyorum. Hiç yapan birini de görmedim yani.
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
Çok merak ediyorum. Ha birleşin.
Lirili larila.
Şu an bir de vaka Saturno Saturnita olabilir.
Scimpanzini bananini.
Hatta şeke basarsam, sallaya basarsam bir reklam çıkıyor arkadaşlar.
Frigo Camelo. Cappuccino assassino.
O reklam bitince de şey oluyor.
Burr baloni luliloneka Ambalabu.
Bu sallanıyor.
Frigo Camelo.
Birleşebiliyorlar. Ben bir sallayayım.
Frigo Camelo.
Bu reklam video vermeyeceğim ben. Evet arkadaşlar, video bitti.
Lirili larila. La vacca Saturno Saturnita.
Arabaka satını satın oldu.
Boneca Ambalabu.
Arkadaşlar aslında para yatırarak işte reklam izlemeden çark arayabiliyoruz.
Burr baloni lulilol. Lirili larila.
Ama ben de para yok. Aa, Revive'a bas. Evet arkadaşlar.
Trallallero trallallà.
Duydunuz mu arkadaşlar o sesi?
Frigo Camelo.
Revive'a basınca da bunun olmasını seviyorum işte.
Scimpanzini bananini. Boneca ambalabu. Lirili larila.
Bizarla. Aha.
Frigo Camelo. Boneca Ambalabu. Burr baloni lulilolli. La vacca Saturno Saturnita.
Aha aha, hadi hadi. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım az önce yaptığımı.
Scimpanzini bananini. Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Yani arkadaşlar bu yaptığımız tung tung sahuru seviyorum.
Burr baloni lulilolli. Frigo Camelo.
Oyunda da karakterleri çok iyi yapmışlar.
Lirili larila.
Zaten o sırada da büyük olduğu için biraz kötü yapmışlar da yine de güzel o da.
Frigo Camelo.
Tabii tasarımlarını diyorum.
La vacca Saturno Saturnita.
Kendileri hiç güzel değil.
Cappuccino assassino. Boneca Ambalabu.
Bu benim sevmediklerimin.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo. Burr baloni lulilolli.
Hemen hemen şöyle.
Scimpanzini bananini.
Arkadaşlar ben ne yaptım?
Boneca Ambalabu.
Şu an büyük bir hata yaptım.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo. Lirili larila.
Arkadaşlar ben bir şey çalayım. Evet arkadaşlar sallandı. Hiçbir şey olmadı.
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Burr baloni lulilolli.
Ya ne yaptım ben?
Scimpanzini bananini.
Revive. Evet arkadaşlar bomba edildi, krokodil oldu. Revive'a bastığım için.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo.
Orayı kapatmamam gerekiyordu da birleştirmek için yaptım.
Scimpanzini bananini.
Ha, birleşti.
Scimpanzini bananini.
Ha, şu bir tane daha geldi.
Boneca Ambala. Frigo Camelo.
Bu da şunu at.
Cappuccino assassino.
Bunu buraya.
Scimpanzini bananini.
Aa, bak makas attım.
La vacca Saturno Saturnita.
Şunu Saturnita.
Boneca Ambalabu.
Arkadaşlar bir tane daha boneka lazım.
Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu.
Eyvah. Aa. Aa, ne diyordu değil mi?
Lirili larila.
Ben bir an bu şeyi ediyor sandım da bak Saturnita.
Burr baloni lulilolli. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Cappuccino assassino.
Aha.
Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu.
Arkadaşlar bizim kanalda maalesef yüzümü gösteriyorum diye bir video olmayacak.
Tung tung sahur.
Çünkü short videodan da yüzümü gördünüz zaten.
Boneca Ambalabu. Lirili larila. Boneca Ambalabu.
10 yaşındayım, bunu bilmenizi istedim.
Frigo Camelo.
Ne yapacaksanız.
Burr baloni lulilolli.
Ben de.
Boneca Ambalabu.
Belki büyüyünce daha iyi bir YouTube kanalım olur.
Frigo Camelo.
Hayat. Şu an 8.
Lirili larila.
İleride belki ünlü bir YouTuber olurum.
Burr baloni lulilolli. Boneca Ambalabu.
Hayallerim.
Burr baloni lulilolli.
Ama benim YouTube bilgim yok işte, o sıkıntı.
Frigo camelo.
Pek YouTube hakkında bilgi bilmiyorum.
Cappuccino assassino. Lulilolli. La vacca Saturno Saturnita.
Kameran falan da yok. Bilgisayar, klavye falan.
Cappuccino assassino.
Hiçbiri yok bende.
Bananini. Boneca ambalabu.
Malzemelerin olması gerek zaten öyle bir şey.
Frigo camelo.
Revive'a basacağım yine. Arkadaşlar bu arada sponsor yoktur.
Trallallero trollallà.
Yani reklam yoktur.
Scimpanzini bananini.
Çıkan reklamda da biraz yemek sepetini görmüş olabilirsiniz.
Frigo camelo.
O reklamdan kaynaklı.
Scimpanzini bananini.
Boneca Ambalabu.
Bunu biliyorsunuzdur zaten.
Frigo camelo. Boneca ambalabu. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino.
Şunu şuraya, bunu buraya at.
Burr baloni lulilolli. Frigo camelo.
Bunu buraya. Bunu buraya. Hadi gir. Yes.
Lirili larila.
Ben ne yaptım?
Scimpanzini bananini.
İyice kastı burası.
Boneca ambalabu.
Ha, iki tane da bir de şişe de bak. Satın satın ediyordu.
Burr baloni lulilolli. La vacca Saturno Saturnita.
Aha.
Frigo camelo.
Sen aşağı inmen gerekiyordu ya. Hemen aha aha. Bir tane geldi.
Lirili larila. Frigo camelo.
Aha aha.
Lirili larila.
Bir de bak satın satın da gelecek. Umarım.
Burr baloni lulilolli.
Arkadaşlar bir çarkalayalım.
Frigo camelo.
Evet arkadaşlar çarkaladık. Hiçbir fark olmadı yine ya.
Boneca ambalabu. Scimpanzini bananini. Tung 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 sahur.
Aha. Bir tane daha liderlerimiz var.
Boneca ambalabu.
Çok iyi bu.
Frigo camelo.
Ben ne yaptım ya? Benim yüzümden. Aa gitmedi.
Burr baloni lulilolli.
Bu baronun sizin bir resmeniz lazım.
Boneca ambalabu. Scimpanzini bananini.
Aha.
La vacca Saturno Saturnita.
Çok iyi. Az kalsın gidiyorduk. Benim yüzümden.
Cappuccino assassino.
Yes.
Boneca ambalabu. Frigo camelo.
Yes. 3600. Sanırım rekorumu kırdım.
Burr baloni lulilolli.
Arkadaşlar bir an korktum.
Scimpanzini bananini. Frigo camelo.
Eyvah. Aha.
Burr baloni lulilolli.
Tamam tamam tamam. Şu köşeye at. Aha.
Boneca ambalabu.
Eyvah. Hadi revive yes.
Lilari.
Arkadaşlar tamam. Hemen devam edeyim.
Frigo camelo.
Biraz elektrik kesintisi. Yaşamış. Aa.
Brr Patapim.
Arkadaşlar Brr Brr Patapim yaptık. Hadi. Ya
Boneca Ambalabu.
çok uzun sürdü. Şeklinden belli oluyordu zaten bunun Brr Brr Patapim oldu.
Frigo Camelo. Boneca Ambalabu. Cappuccino Assassino.
Hadi. Hadi.
La vacca Saturno Saturnita.
Aha. Çok iyi ilerliyoruz.
Scimpanzini Bananini.
Önümüzde çok yol var.
Burbaloni Lulilolli.
Hepsini geçeceğiz.
Cappuccino Assassino. Burbaloni Lulilolli. Frigo Camelo.
Hemen.
Lirili larila. Scimpanzini Bananini. Boneca Ambalabu. Cappuccino Assassino. Frigo Camelo. Scimpanzini Bananini. Cappuccino Assassino. Burbaloni Lulilolli. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Lirili larila. La vacca Saturno Saturnita.
Hemen devam.
Cappuccino Assassino. Burbaloni Lulilolli. Burbaloni Lulilolli. Cappuccino Assassino. Boneca Ambalabu. Scimpanzini Bananini. Scimpanzini Bananini. Frigo Camelo. Scimpanzini Bananini.
Arkadaşlar reklam izleyemiyorum. Bir patapim yaptık. Arkadaşlar diğer modda da deneyelim. Maalesef bunu başaramadık. Bu patapim birleştirmeyi. Bu sefer bu oyunu oynayacağım arkadaşlar, reklam çıkmasına rağmen siz için. Broadcast. Arkadaşlar diğer oyun modlarını da göstereyim ben size. Back Brainrot'lar. Benim yaptığımın ikincisi ve üçüncüsü var. Burada da bir sürü şey var. Xmas mod mu? Emojiler. Arkadaşlar en iyisi bu videodan bu kadar olsun. İsterseniz bu yorum, ben ne diyeceğim? Türkçem biraz kötü olabilir maalesef. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı isterseniz unutun, isterseniz unutmayın. Yani ben zorlamıyorum. Zaten hedefimiz 10 abone. Pek bir şeyim yok. Hedefim. Şu an belki kanalım 9 abonedir. Bakmıyorum kanala. Arkadaşlar bu arkada ben de şeyi bile siliyorum. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Bay bay.